Merhaba arkadaşlar, merhaba dostlarım. Kimsenin izlemediği yepyeni bir Rise Online videosuna hoş geldiniz. Sefalar getirdiğiniz bomba gibi video ile karşınızdayım. Arkadaşlar iki bin beş yüz A P ile başladığımız serüven devam ediyor. Bu bizim üçüncü videomuz olacak. Şöyle hemen şu anki güncel A P'mi tekrar göstereyim. Herhangi bir e, item almadık. iki bin dört yüz elli beş A P'deyiz hala. Crimson Bow sekizim var. Anklet'im var B C A. Görev itemlerim var üstümde. Swift artı sıfırlar var. dokuz Dex ve kolye ve yüzüğüm var. Radium artı bir. Geçmiş olan iki videoda kırk sekiz saatlik videolardı bunlar. kırk sekiz saat, iki tane kırk sekiz saatte dört yüz otuz M para kastık. Özet olarak birinci videoda iki tane Inferno kazanmıştık. İkinci videoda hiç Inferno'ya girmemiştim ve bu videoda da Inferno'ya girmeyeceğim. Ee, şimdi bu videoda neler yapacağız? Yine tabii ki de farmımızı atacağız. Önümüzde kırk sekiz saatlik bir süreç olacak. Saat altıda başladık. Tekrar saat altıda bitireceğiz. E, şu anki üzerimizde satılmayan item olarak önceki videolardan bunlar var. E, başka neyimiz var? Şöyle çer çöpümüz var birikmiş olan slottan, harpi slotundan birikmiş olanlar. Ayrıca dört yüz otuz M paramız var. Şimdi e, şu konuda biraz, biraz kararsız kaldım. Hani hemen hemen her videoda iki G B'ye yakın para kasıyoruz. bir buçuk iki G B arasında. E, ilk videoda iki yüz on M olmuştu. İkinci videoda işte iki yüz yirmi M kasmışız. Üstüne dört yüz otuz M'e ulaşmışız. Aslında güzel gidiyor. Ve Inferno'ya girmeden bu şekilde kasmış olmak güzel aslında. İşte boss kovaladık. Etkinliklere girdik. Etkinliklerden kastım solo zindanlar, grup zindanlar, kaleptir falan. Ee, bir kere sadece kill görevi yaptım. O da kalebe girebilmek adına. Üzerime Heavy Plate set e, almak konusunda biraz kararsızım şu anda. E, bunun sebebi şu: acaba biraz daha biriktirip e, direkt Assassin set mi alsam diye. üç parça Assassin biraz daha hızlandırabilir bazı şeyleri. Ama e, buna engel olan şeylerden bir tanesi e, üzerimizdeki setin defansının da aslında birazcık düşük olması. Defansı gerçekten çok düşük set. Evet arkadaşlar, dört yüz otuz M paramız vardı. Üstüme bir şeyler aldım. Şöyle yedi Rogue Heavy Plate set aldım. Hatta şöyle öncelikle A P'mi de göstereceğim size. Şimdi iki bin dört yüz elli beş e, adrenalin ile A P'miz vardı bizim. Şu seti otuz beş M'e aldım. Biraz A P'm artsın diye. Assassin Ring aldım. iki yüz on M'e de bunu aldım. yüz seksen beş M paramız kaldı şimdi. A P güncel olarak ne kadar oldu? Hemen bakalım. iki bin altı yüz elli, iki yüz A P arttı şu anda. E, şimdi yapacaklarımdan bir tanesi şu olacak. Aslında çocuğa teklif ettim ama o kabul etmedi. Hani ben dedim e, küpeyle yüzüğü de vereyim. E, Swiftness'ları dedim sana. Yok abi dedi, zaten hani fiyatı çok düştüm dedi. Şimdi bize küpe de satacak. O küpe de var elinde. iki G B istiyor bizden toplamda küpe için. Hani e, bunları şimdilik satmakla uğraşmayacağım. Belki artı yaparım daha sonra bunu. Şimdi iki G B'ye çıkartacağım parayı. E, farmda iki G B'yi tamamlayacağız ve Assassin küpemizi de alacağız. Ve ilk itemlerimizi almış olacağız böylece. Şimdi Swiftness'lara alıcı buldum. altı M'den onları vereceğim. Şimdi farmladığım yetersiz kaldı. Çocuk da gidecek. Fazla bekletmek istemiyorum. Şöyle yaparsam Bunu, tamam. iki yüz M'e ulaştık. Şimdi gidip küpeyi alacağım. Evet arkadaşlar, küpemizi de aldık. Bakalım hemen A P'miz kaç oldu? iki bin altı yüz yetmiş dört A P'miz oldu. iki bin yedi yüze yaklaştık. H P biraz düştü ama şöyle şunları H P'ye çevirirsem tamam, böyle biraz daha dayanabilir duruma geliyor. Zaten slotta e, üçlü defans bastığım için ben Death Valley'de rahat edebileceğimi düşünüyorum en azından. E, şimdi Inferno'ya girmeyeceğim ben. yetmiş level bir grup var. yetmiş yetmiş beş böyle karışık. Onlar da Inferno'ya girmeyeceklermiş. Onlarla beraber yetmiş zindana gireceğim. yetmiş zindandan umarım bir şeyler alırız. Ee, şimdi şunları bir de kitlemem lazım benim. Ben e, çünkü kastım slotlarda heavy plate kastığım için genelde e, bunları çöpe atabilme, yakabilme, satabilme ihtimalim var. Yaklaşık beş M'de oraya gidecek. <laughs> otuz beş M'lik set için beş M arayacağız. Grup zindan bitti. E, iki tane skill book kastım oradan. Bir tane de Golden Snake çıktı. E, skill book'ları sattım. Yaklaşık bir yedi M'e ihtiyacım var bunları e, kitleyebilmek için. Hem birazcık farm atacağım burada. Bakalım e, slotu nasıl dönecek. Slotlara çok baskın olduğu için e, Death Valley'de kasamadım. Yarım bıraktım orada. Şimdi e, üzerime elitleri aldım. Bu elitlerden satacağız bugün. Bayağı da birikmiş. Satışımızı yaptık. dokuz M paramız oldu. En azından item gidecek para da çıkmış oldu bir yandan. Şimdi itemleri kilitledim üstümde. Ee, şu ikisini kilitlemedim. Yani çöpe atacağımı düşünmüyorum zaten. Ve şunları yanlışlıkla çöpe atmayayım diye kilitledim. Boşu boşuna e, para gitmesin. beş M vermiş olduk en azından oraya. E, şimdi saat onda oto ataklar var. E, kill görevleri yapacak mıyım bugün tam emin değilim. Hani e, belki geçip de yapmam kill görevini. Oto atak açılana kadar şurada takılıp da sonra Harpy'ye bırakabilirim sabaha kadar. Bir duruma bakacağım. Şimdi birazcık döneceğim slotu hazır boşken. Bakalım yetecek mi? Yaklaşık on buçuk M civarında bir para lazım. Magic Puppet, Repair Hammer'ı vesaire almak için. Ee, iki tane Epic Upgrade Scroll attı. Ee, dokuz buçuk. Bakalım yetiyor. Az daha kasmam gerekecek sanırım ya. Bir saniye hemen şöyle bakalım. Yetiyor galiba. Tamam, üç altı yüz. Tamam. Şunu da satarım. Bunun yerine de bir tane Unique Upgrade Scroll alırım. Çünkü slotlu üstüme koyacak şey yok. Ee, upgrade Scroll yok. Yaklaşık bir e, on saat farmlayacağız zaten bugün. E, üzerim sıfır, on tane can potu, on tane mana potu oldu. Hemen şöyle start'a basalım. Şimdi biraz daha az e, can potu gidecektir muhtemelen. Tamamdır. İlk açılışta biraz zorlanıyordu slot. Şu anda gayet güzel kesiyor. Ee, bir klan zindana gittim geldim, üstümü boşalttım, R P R'mi yaptım. Şu anda ne kadar olmuş toplamda? bir saat yirmi dört dakika olmuş. beş tane Epic Scroll gelmiş. Yaklaşık iki yüz tane mana, e, İşte kırk tane cam potu gelmiş. Bir tane Earthshaker almışım. Golden Snake vardı zaten. Bir de epic olarak bunlar gelmiş üstüme. E, güzel gidiyor. Yani şu bir saatte, e, bir saat yirmi dakikada beş tane gerçekten çok ideal bir rakam. Şunlardan da yanlardan da birkaç tane gelmiş işte. Tekrar slota koyacağım. Tam slota koymuştum. dört dakika geçti, internet gitti. E, bu ara internet bayağı bir gidiyor gerçekten. Umarım gece gitmez internet. Yarına kadar kasar diye düşünüyorum ben. Merhaba arkadaşlar. Şimdi dokuz saat elli beş dakika olmuş. Ee, normalde ben uyuyakaldım. Bunun e, on saati geçip boşuna çalışmış olması gerekiyordu ama internetim ilk defa doğru bir zamanda kesilmiş <laughs> ve dokuz saat elli beş dakikada kalmış burası. Ee, şimdi üzerimde toplamda on üç tane Epic Upgrade Scroll birikmiş. Ee, aslında ilk e, bir saatte, bir saat yirmi dakikada toplamda üzerimde beş tane gelmişti. altı tane vardı. Bir taneyle başlamıştık. Hiç unik gelmemiş bu sefer. E, çok garip bir R N G. Sonra sabaha kadar işte gelenler burada. Üzerime ara sıra böyle gelip işte, e, yaktım şeylere, heavy plate'lere ve biraz biriktirdim. Bankaya falan koyduklarım vardı. E, şimdi üzerimize birikenler bunlar. Şimdi üzerimde yaklaşık elli bir M para oldu. Ee, şöyle pazarda kalan itemler de bunlar. Hani aslında çok bir şey kalmadı. Bir yedi yüz tane potumuz kaldı satılmayan. Ee, şunlar var satılmayan. Onlarca çer çöp ne varsa sattık. Bu videoda seksen M'e ulaşmış olduk. E şimdi devam edeceğiz. Bir grup zindana gireceğim. Sonra solo zindanları yapacağım. Daha sonradan da e, Hadar slotlarına bir bakacağım. Eğer boşsa farm atmaya çalışacağım. Grup zindandan iki tane skill book almıştım. Ee, daha sonrasında girdiğim solo zindanlardan bir tane skill book, bir tane epic upgrade, bir tane de relic upgrade kullandım. E şimdi Hadar slotlarına geçeceğim. Farmlayacağım. E, bugün daha doğru düzgün hiç farmlamadım. Sadece dün akşam altıda başlamıştık ve auto atakla on saat kastık. E, ilk yirmi dört saatimiz dolmak üzere ve şu anda yaklaşık seksen M'e, e, seksen M nakit kasmış olduk. Bir önceki otuz M ile beraber. Bir de üzerimizdekiler var. Şimdi Hadar slotlarına geçeceğim. Akşam muhtemelen altıya kadar orada farmlarım diye düşünüyorum. Şimdi geldim. Ee, burada çift slot Vampiric ve Stinger döneceğim tekrar. Üstümü boşalttım. Seri seri döneceğiz. Bir yandan da yayın açacağım. Hem yayındayken de kasmış oluruz arkadaşlarla sohbet muhabbet, canımız sıkılmaz. Evet arkadaşlar, yaklaşık dört saate yakın bir süre geçti. Ee, yayın bitti. Yayında çok fazla lak lak yaptık. <laughs> Onun için fazla para kasamadım. Bir ara Dorion'a gittim. Bir item alışverişi için aracılıkı vardı. Onun için yardımcı oldum. Ee, iki, iki kişinin de ortak tanıdığı kişi ben olduğum için yardımcı olmaya çalıştım. O sırada slot'u kaybettim. Ee, Stinger ve Vampirik'te farmlayamadığım için Lizard'da biraz farmladım. Biraz Golem'lerde farmladım. Yaklaşık bir yirmi M'e yakın bir para kasmışız, on sekiz M. Herhangi bir epic upgrade scroll atmadı bize. Ee, şimdi ilk yirmi dört saatte böylece geride kaldı. Ee, bu arada şunu da eklemek istiyorum. Öğlen iki ile e, akşam altı buçuk arasında genelde iki üç gibi yayınları açıyorum. Ben altı buçuğa kadar, altıya kadar yayında oluyorum. Hani e, son on gündür internetim kötü olduğu için yayın açamıyordum. Bakım vardı bölgedeki bölgede. E, o bakım git bitti. E, şimdi isterseniz sizler de zamanınız olursa yayınlara iştirak edebilirsiniz. Güzel sohbet muhabbet dönüyor. Güzel müzikler eşliğinde. E, şimdi bugün yirmi iki yirmi dört saati geride bıraktık. E, Ne yaptık ilk yirmi dört saatte? İlk başta otuz M kasmıştık. Bunu e, bir önceki videoda kasmış olduğumuz paranın üstüne ekleyerek toplamda dört yüz otuz dört yüz altmış M'e takı ve elbise aldık. Şu anda da üzerimizde yetmiş M var. Yani aslında bir G B kasmış olduk şu ana kadar. Ayrıca şu anda üstümüzdeki itemlerin de tahmini değeri yirmi M. E, yirmi M'e de şimdi bunları sattığımız zaman e, ilk yirmi dört saatte yüz yirmi M bizim kasamıza girmiş gibi bir şey oldu şu anda. Şimdi e, şu an itibariyle farmı bırakacağım. Bir pazar kuracağım. Market, yemek, aile saat ona kadar ortalama bunlarla ilgileneceğim. Sonra e, kill görevimi yapacağım. E, oto hata bırakıp yine sabaha kadar farmımızı atacağız. İlk yirmi dört saatte herhangi bir inferno inferno olmadan, ki girmeyeceğim dediğim gibi, yüz yirmi M'e ulaşmış olduk böylece. Şimdi önümüzdeki yirmi dört saat bakalım nasıl geçecek bizim için. Hemen şimdi bunları pazara koyuyorum. Saat onda tekrar oyuna geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi pazarımızda bazı itemler satıldı. Hemen satılmayanları çekelim şöyle. Skillbook satılmamış, çok enteresan. Böyle tek tek niye çekiyoruz bunları ya? Zaten bir daha koyamıyoruz ki. Acaba bunları remove demeden tekrar pazar açarsam onlar oraya geçiyor mu? Şimdi güzel bir soru. O bayağı paramız oldu galiba. E şimdi Magic Puppet aldım. Repair Hammer aldım. Evet, slot'a geldik. Ee, şöyle umarım güzel bir başlangıç yapar. Başlar başlamaz böyle bir tane epic atar. Adastan parçası. Arkadaşlar on saat yaklaşık burada kalacağız. on saat boyunca A F K olarak farm atacağım. Ee, üstüme arada sırada gelip boşaltmaya çalışacağım uyuyana kadar. Şimdi arkadaşlar toplamda on saat e, farm süremizi tamamladık burada. on saat A F K olarak takıldık. Ara sıra üstümü birkaç kere boşalttım ben. Bir repair hammer aldım fazladan. Normalde burada yirmi M'e yakın bir e, tutar olması gerekiyordu. Daha fazla pot olması gerekiyordu. Toplamda beş tane Golden Snake, bir tane Earthshaker, on beş tane de Epic Upgrade atmış. on iki Upgrade atmamış. Yanlardan bayağı bir atmış. Bayağı bir elit parçası birikti. E, yaklaşık şu sıra ve şu sıra ve şunlar e, üstünü boşalttığım zamanlarda geldi. Epic Upgrade'i güzel atmış. E, e, ama ilk başta biraz hızlı başlamıştı bu Epic Upgrade. Toplam beşinci saatte on iki tane vardı üstümde. Bir tane zaten e, koymuştum. on bir tane gelmişti. Kalan beş saatte sadece işte dört tane gelmiş. Herhangi bir unik gelmemiş. Şöyle şu potları da koyalım. Bunları satacağım. Sonra bir pazar kuracağım. O sırada e, bir edit yapmam gerekiyor. Onu yapacağım. Şimdi e, şunlardan yine birer tane ayıracağım. Şu seriyi şuraya koyalım. Bir tane bundan. Bu. Tamamdır. Şu anda üzerimizde bir G B var. E, Şimdi şu bunları pazara koyacağım. Bir yandan bunları satışta tutacağım. Yaklaşık bir saat falan bir işim var. Editlemem gerekiyor. Sonrasında e, zindanlar ve farmla devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar sadece mana potları satılmış. Ee, on sekiz tane Epic Upgrade Scroll'umuz var. Onlar satılmadı. Şuradaki itemler de satılmadı da. Bu arada arkadaşımız da böyle zindan beklerken e, bize mesaj atmış. Sağ olsun. Gerçekten böyle destekler çok moral verici olabiliyor.
Bak bir Swiftness Ring attı, bir tane de e, Relic Upgrade Scroll attı. Lan nasıl bir drop bu? <laughs> Keşke şu para etse. Neyse artı bire basarım. Hiçbir şey atmadı. Pot da atmadı. <laughs> Tamam neyse. Şimdi tüm grup zindanlara girdim. Ee, iki tane işte solo zindan, yetmiş zindana. Ne aldık? Bir tane e, bundan aldık. Bir tane bundan, bir tane bundan aldık. Kalanı çer çöp zaten. Şunu craftçıya satarım. Tam güzel yani, fena değil. Şimdi bir yetmiş zin-, yetmiş zindanımla e, şey kaldı. Onları da akşam yaparım muhtemelen. Şimdi geçeyim farma. Evet arkadaşlar, slotta yaklaşık bir saatimiz doldu. Hemen şöyle üzerime son çıkanları da satıyorum. Herhangi bir Epic Upgrade Scroll atmadı. Bu üzücü. Normalde saatte ortalama iki tane veriyor. E, çok fazla silah attı. dokuz nokta sekiz M kasmışız iki saat içinde. Şimdi ikinci saate geçeceğiz. Bakalım burada Epic Upgrade Scroll alabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, ikinci saat yaklaşık oldu. Ee, beş dakika var iki saat olmasına ama hemen şöyle üstümü satacağım. Ee, iki saatte herhangi bir Epic Upgrade Scroll almadım. Çok garip. Normalde bu kadar uzun süre Epic Upgrade almadan kasmamıştım hiç slotu. Toplamda on altı M para oldu üzerimizde. Repair yapmayı unuttum. Şimdi ortalama burada saatlik sekiz M'e geldi slot bize. Ee, yüz seksen yedi, iki yüz tane de pot biriktirmişiz. Ee, bir nokta iki M de oradan kasmış olduk. Toplamda, e, işte saatlik sekiz buçuk M'deyiz şu anda. Epic Upgrade atsaydı bayağı bir güzel olabilirdi. Ama, e, bakalım. Daha önceden fazla aldığımız Epic Upgrade'leri sayacağız bunu. Evet arkadaşlar, slotta üç saat on dakikamızı tamamladık böylece. Ee, bu kırk sekiz saat, üçüncü kırk sekiz saatimizin de sonu oldu. Ee, yani bu videonun sonu olacak bu. Şimdi hemen şöyle kısa bir hesaplamaya geçelim. Şu üzerime son çıkanları satıyorum. Şu Epic Upgrade Scroll'larda bu saat içinde, hatta yarım saat içinde iki tane attı. Şu elitler muhtemelen, e, burası bir altı yedi M edecek. Şöyle yüz on M'de üstümüze alalım. Evet. Oo, güzel. Şimdi hemen hesaplıyoruz. yüz otuz altı M burada var. Ee, şu ikisine şunları beş M diyeceğim. beş. Şurada da bir on M var. Şurada da bir, e, on, on iki. Artık on iki buraya diyelim. Toplamda on dokuz tane Epic Upgrade'imiz var. Çarpı bir üç yüz versek artı elli iki bin. yüz yetmiş altı M. Ee, video başında da toplamda otuz M kasmıştık. İtemleri alabilmek için hemen, e, otuz M'de harcadık zaten. Artı yüz yetmiş altı artı otuz iki yüz altı M paraya ulaşmışız. kırk sekiz saatte toplamda. E, bunun, e, yirmi saati yaklaşık, e, A F K olarak farmla geçti. Toplamda elle farm attığımız sürede yedi saat civarında falan, yedi sekiz saat civarında. Yani günde yine bir G B ortalama olarak kasmış olduk. E, fena değil, güzel. Güzel gidiyor. E, şimdi üzerimizde iki yüz, iki yüz altı M yerine yüz yetmiş M var, e, bu videonun sonunda. Bir sonraki videoda yine iki G B katabilirsek iki video sonra, e, pendantımızı almış olacağız böylece ve bayağı bir gelişmiş olacak çarımız. Hani tam sıfırdan olmasa da, e, ya bana göre sıfır olan, e, sadece elimizde bir anklette bir bow vardı. O şekilde başladığımız bu video serisinde Assassin setimizi tamamlamış olacağız ve rünlü Heavy Plate set parçalarını almaya başlayacağız yavaş yavaş. E, üç bin A P'lere ulaştığında Death Valley haritasında da çok rahat farmlayabileceğimizi düşünüyorum ben. E, video bu kadar arkadaşlar. Bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.